Az önce keşfette ne gördüm? Kadının biri dudaklarına kına yaktı. Hemen böyle az bir şey kına kardım, ben de karıştırdım. İçine biraz da böyle bir iki damla kadar şey koydum, sızma zeytinyağı. Onun yaptığının aynısını yapacağım. Kulak çöpüyle dudağıma süreceğim ve bekleyeceğim. Hadi bakalım çiçi. Güzel olmuştu kız, rengi çok hoşuma gitti. Doğal kalıcı ruj diye. He. Anam. Kız güzel oldu ya. Bak. Bir de hacim verdi. Daha uzun süre dursa bir şeye benzer. Bak ne güzel oldu. Aynı zamanda da dudağını dolgunlaştırıyor. Hmm. Şimdi siz inanmazsınız. Gerçi dudağına dolgu yaptırmışsın çiçi dersiniz. yedi yirmi dört paylaşım yapıyorum. Dudağımda dolgu olsa görmez miydiniz? He? En azından ilk gün çok şiş oluyor, onu görürdünüz. Vallahi çok güzel oldu.